Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte de hayatta kalma oynuyoruz. Şu an oyunu giriyoruz arkadaşlar. Doğrusu arkadaşlar ben burada e, çok silah almıştım, yani güçlü silah almıştım ve e, arkadaşlar süper hız bobinim var. Arkadaşlar size göstereyim. Silahlardan neredeyse en iyisini aldım. Dişlilerden süper hız bobini aldım. Bundan aldım ama yani bir milyon alamadım. beş milyon. Sonsuz bobin çok merak ettim. Yani takviyelerden bir şey almadım, onlar Robux'lu. Ama oyunda şu an en güçlü kim bilmiyorum. Şu an en güçlü benim herhalde. Ve arkadaşlar oyundaki şu paraları alınca boss, e, boss'a vurduğumuzda e, paralar çıkıyor ya arkadaşlar. Bunlar daha da çok çıkartıyor. Hayatta kaldığınızda size de bayağı bir para veriyor. Yani üç farklı yolla para alabilirsiniz. Yani hem boss'u vurarak para alabilirsiniz. Hem de şuradaki paraları alarak para kazanabilirsiniz. Hem de hayatta kaldığınızda e, para alabilirsiniz. Hayatta kaldıysanız ama. Şu an ben hayatta kaldım. Şu an ben para kazandım. Yani şu an bana para verecek. Arkadaşlar gördünüz mü, para verdi. Şu an ben bir şeyin üstünde miyim? Evet. Dev korkuluk sıradanmış. Yeneriz be. Ben, benim silahım o kadar güçlü ki. Ben de neredeyse şu elimdeki sanırım uzay tabancası. Şu paraları alayım ben. Ben sadece şu paraları almakla geçiririm yani. Ben boss'u yenmekle uğraşmayacağım. Sadece yani bu, bu paraları alacağım. Hoppa. Ne oluyor la? Öldürüyordu beni. Hemen şöyle. Bam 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 bam. Arkadaşlar neredeyse bir milyon paraya ulaştım. İlk kez bir milyon paraya ulaşacağım. Sanırım bir milyon paraya ulaşmama az kaldı. Yani neredeyse arkadaşlar oyunda bir milyon paraya ulaşacağım. Şimdi daha şunu da alayım. Bum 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 bum. Dev korkuluk neredeyse ölecek. Bütün paraları aldım. Sıra dev korkuluğu yenmekte. Ondan sonra bayağı bir para kazanacağım. Seviye seviye yüz altmış oldum. Şu an çok iyiyim.
Allah vuruyorum. Bayağı bir can gitti arkadaşlar. İyi güzel. Şu an dev korkuluğun kaç canı kalmış? Oo, sarı olmuş arkadaşlar. Yani çok canı gitmiş. Dev korkuluk. Buraya gelsene. Gelmiyor. Dev korkuluk. Gel şuraya. Seni yenmeyeceğim. Sen benim korkuluğumsun. Kuşlar böyle korkutacaksın. Bahçeyi böyle. Neyse. Hop. Arkadaşlar. Allah. Ölüyordum. Arkadaşlar alttan o mavi şey dolunca hep seviye atlıyorum. Atlıyorsunuz ama ne oluyor bilmiyorum. Seviyeler ne işe yarıyor? Ben de bilmiyorum ama neyse. Yıldırımlar çaktırıyor. Bu nasıl bir dev? Neyse bay bay. Üstüne üstüne gidiyorum çünkü öldü zaten. Ehe. Hayatta kaldım. Tek iki kişi hayatta kalmış ya. Fabrika seçilmiş. Tamam. Hop. Sıradan birisi çıkacak değil mi? Özel oyun modu, oyuncu devi. Ha, oyunculardan biri dev. Krill, ha, Krill Prof çıktı. Nerede? Krill Prof. Gel buraya. Hehe. Keşke oyunculardan ben çıksaydım. Ben çıkmadım ha, neyse. Allah. Şu an seviye bayağı bir arttı. Seviyem arttı. Sıkmayacağım. Arkadaşlar devleri sıkarsınız. Ee, işte böyle saldırıyorlar. Ve nadirmiş be kendisi. Eyvah. Süper hız bobinim olsa da öleceğim. Öleceğim. Birisi şu boss'u gelsin yani. Eyvah. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hop tamam. Ölmedim. Şu an arkadaşlar iyiyim. O iki tane yan yana. Güzel. Bum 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 bum. Vurun. Vurun. Nadirmiş bir de ya. Neden nadir? Oyuncu olduğu için herhalde arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu oyunu oynarken hiç e, nadir bir de sıradan efsanevi hiç göremedim arkadaşlar. Efsanevi hiç yok ya da ya da destansı. Destansı da hiç yok.
Paralar. Nerede paralar? Orada. Allah bana doğru mu geliyor? Bana doğru geliyor. Gelmesin bana doğru. Geliyor. Cidden geliyor ki. Ne söyleyecek zaten. Ölünce daha da çok para veriyor herhalde. Şu an bayağı bir para oldu arkadaşlar. Aa, şurada para varmış, görmemişim. Ne söyleyecek zaten boss. Boss nerede söyleyecek arkadaşlar. Ben böyle oynamayı daha çok seviyorum. Bam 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 bam. Ve yes be, yendik. Sadece iki kişi hayatta kalmış. O harita seçimi bana seçildi. Özel mod sisli gece mi? Neden? Dev mahkum. Ben şu paraları alayım da. Benim amacım sadece paraları alıp alacağım yani. Ben şu boss'u yeneceğim. Bayağı bir para kasacağım. Şu an dev mahkum nerede? Hapishaneden kaçmış. Dev mahkum hapishaneden kaçmış. Şimdi onu yeneceğiz. Şu an orada vuruyorum. Orada orada orada. Aha. İşte daha da yakından gösteriyorum bunu. Dev mahkum. Allah. Gelme. Arkadaşlar arkasından arkasından vuruyorum da vuruyordum ama kaç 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 kaç. Yakalanacağım. Yakalayacak beni. Eyvah. Gelme. Gelme. Hı. Geliyor arkadaşlar. Koç. Vur. Sıradan. Hayır. Şu an e, tam dibinde. Şuraya gidersem kurtulurum. Yes be, kurtuldum. Hı. Hadi gelsene. Hadi gelsene. Arkadaşlar arkasından vuruyorum. Kafasından vurunca daha çok mu oluyor? Yok. Ellerine vuracağım. Ellerini kıracağım ben. Yok, kırılmıyor ki. He. Gelme. Allah. Geliyor. Aha, orada sıkıştı mı? Sıkış, sıkışırsa çok güzel olur. Sıkışmadı herhalde. Neyse ben de şu etraftaki paraları toplayayım. Paralar sonuçta ışık yapıyor, iyi bari. Şuradaki parayı da alacağım. Paraları parayı parayı parayı. Başka para var mı? Zaten sisli gecede para bulmak bence çok kolay. Şurada kim? Ha, oradalar.
Aha, dev mahkum da orada. Bam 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 bam. Başka para var mı ki? Yok, tamam. Birazcık bakayım. Varsa alabilirsem alırım yani. Bam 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 bam. Sıradan dev mahkumu yendik. Aa, şurada para varmış ya. Arkadaşlar tek ben hayatta kalmışım. Yani o zaman oyundaki en güçlü silah bende mi? Harita seçimi. Kuleler seçildi. Kule. Dev, frover, dev mi? Tavuk bu ama tavuk. Ben, ben şu paraları alsam mı bilemedim ya. Şimdi şu paraları alayım hemen. Önder. Öndermiş arkadaşlar. Koç. Buradan geçerim ben. Hemen arkadaşlar şuradan. Eyvah. Eyvah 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 eyvah. Şu an tam ayağını bana değdiriyor. Şu an ayağını... İlk oraya çık çıkmaya çalışmamışım arkadaşlar. Yoksa kötü olacak, değişim bitecek diye. Ay, ama bana gelmesin. Bana gelme, bir de Ender ya. Kötü oldu. Ender yani iyiydi bu. Hareket edemiyorum. Arkadaşlar böyle şey oluyor. No, ne oluyor? Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum. Arkadaşlar e, birazcık hatalı bir şeyler oldu da. Oyundan çıkıp bir daha girdim. Teknik sıkıntılar oldu. Aha. Şu bakon, bakın şurada e, sıkıştırabilir mi? Yani sıkıştırmayacağım da hemen şurada. Koş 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 koş. Vur. Bosa vur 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 vur. Ve sıradan dev bakon. Bam, bye bye. Uy. O hayatta kalan dört kişi var. üç kişi de öldürüldü. Arkadaşlar bir milyon paraya ulaşacağım. Ondan sonra bir milyon paraya ulaşayım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Bu video birazcık uzun oldu arkadaşlar. Ama e, bir milyon para için, oyunda bir milyon para için yapacağım. Ama şu hayalet hiç sevmem ya. Hayalet hiç sevmem. Yani hayalete birazcık ben zor mu vuruyorum yoksa bana mı öyle geliyor, ben pek anlamıyorum ya. Sıradan hayalet. Oy.
Ee, arkadaşlar yine teknik sıkıntılar oldu. Arkadaşlar teknik sıkıntılar oldu. Ya da arkadaşlar bir milyon para da değildi. Dur, bir milyon parada bir şey alabiliyor muyum? bir milyon paraya. Yok, üç milyon paraya. Yok. Yok ya, ben yapamam. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz eğer abone olup like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.